Önce yüz wattlık tek panel almıştım. O da zaten bu ikisinin yan yana durduğundaki gibi bir büyüklüğü vardı. Şimdi o yüzlük paneli iki ellilik panele değiştirdim. Bunları e, muhafaza etmek, arabada taşımak çok çok kolay. elli wattlık e, monokristal Lextron e, panellerin yüz wattlığın yarısı kadar olacağını ama kayıplar olacağını düşünüyordum. Bu kayıpların önüne geçmek için tam yarısı kadar değil. Yani çerçeve payları düşünülerek biraz daha büyütülmüş. İki tane elli wattlık panelde muhtemelen bir kayıp olmayacak. Evet, gayet güzel. Ve e, her biri iki buçuk amper yaklaşık olarak çıkışa sahip. Gayet rahat şarj edebilir. Yani büyük panel yapmaya çoğu zaman gerek bile kalmayacak. Güneş kısıtlı olduğunda iki paneli yan yana altı yedi amperlik bir çıkış elde edeceğim. Ki ben çoğu zaman buna gerek olacağını düşünmüyorum. Panel voltajı yirmi üç volt. Boştayken. Şarj kontrolör'e e, yükü bağladım. Panel de şu anda çalışır durumda. Akü bağlantısı yapıldı. E, buzdolabı şu anda on iki derecede. Eksi beş dereceye ayarladım. on ikiden eksi beş dereceye kadar bunu düşürecek. Şu anda çalışır vaziyette. Şimdi iki paneli birbirlerine seri bağladım. Şu anda akünün şarjı görünüyor. on iki nokta yedi volt ve dolduruyor aküyü şu anda. Toplam e, yükün akımı üç amper civarında. Şimdi bunu kontrol edelim. İlkin buzdolaba gideni görelim. Yaklaşık üç amper, iki nokta sekiz iki nokta dokuz arasında değişiyor. Aküye bakalım. Panelden dönen akımda artıdan ölçelim. Eksiden ölçtük. Yaklaşık sıfır nokta dokuz, bir ampere yakın. Evet, durum bu. Şimdi tekrar panellerin bağlantısını e, kestim. Şu anda e, buzdolabımız çalışmaya devam ediyor. iki buçuk amper şu anda aküden çekiliyor. Kontrol edelim. Evet, burası iki nokta altmış dört. Bu kadar fark olabilir. Aküden çekişe bakalım. Evet, aküden aynı şekilde iki nokta altmış sekiz civarında çekiliyor. Akü şu anda on iki nokta üç volta düşmüş vaziyette. Yani yükteyken bu şekilde. Sol taraftaki ortam ısısını gösteriyor, yirmi iki derece. Bağlantıyı tekrar yapıyorum. Bakalım şimdi ne olacak? Evet, akünün voltajı on iki nokta altı volta yükseldi. Peki M P P T cihazı ne kadar bir akım gönderiyor? Evet, iki nokta bir amper gönderiyor şu anda. Yükte iki nokta dört, iki buçuk civarında. Şimdi bunu nasıl yorumlayacağız? iki amper aslında daha yukarıda bir elektrik üretimi lazım. Yani üç amper gibi şeyi geçmesi gerekiyor. Yükün akımından daha fazla üretmesi gerekiyor. Daha fazla üretecek ki bir tarafta da aküyü şarj etsin. Bu puslu havadan kaynaklı olabilir. Panelleri belki biraz daha dik tutmak, e, bu işi çözebilir. Şimdi aynı şeyi tek panelle yapabiliyor muyuz ona bakalım. Demin E, şu paneli tek olarak bağlamıştım. Şimdi de bu paneli tek olarak bağladım. Bakalım ne oldu? Şimdi panelden M P P T cihazı bir amper enerjiyi alıyor. Hala giderimiz iki nokta dört amper. Şimdi bunun yukarı çekilmesi lazım. Şöyle bir şey yapalım. Dik tutalım. Biraz daha. Evet. Derhal, e, güneşe diklenince bir buçuk ampere çıktı. Belki bu pus olmasa, e, iyice çevirdim. Şu anda, e, tam çevirdim şeye. Hemen bir nokta altıya çıkardım. İki paneli bu şekilde tutabilsek muhtemelen üç nokta iki amper verecek. Şeyi geçecek yani. Güneş yoğun olduğunda bu panelin tek başına bu işi yapabileceğini düşünüyorum ben. Şu anda tek panel kullanıyorum. iki nokta altıyı gördü az önce. iki nokta altı ampere kadar tek panelden aldım. Ee, bu da gayet, e, yeterli oluyor. Yani tek panelle güneşli bir havada şarj edip aynı anda buzdolabında çalıştırabiliyorum. Şimdi artık bütün ölçümlerimizi yaptıktan sonra, e, kutuyu toplamak, e, kalıyor. Akünün yerleşimi bu şekilde. Tabii akünün kalınlığına uygun bir şekilde ben burada bir kutu oluşturdum. Daha doğrusu istediğim dizaynı arabanın arkasındaki kısma göre verdim. Tabii burada herkes istediği şekilde yapabilir. İlla böyle yapılmak zorunda değil. Ama bunun tabii kolaylıkları da var. Çanta gibi kaldırıp, e, götürülebiliyor. E, bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi bunu biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle akünün dışarıya M P P T cihazına uğramadan bir çıkış vermesi gerekiyor. Bu önemli. Neden önemli? Çok yüksek akımlar çekileceği zaman bunu M P P T üzerinden almak çok mantıklı olmuyor. Çok doğru olmuyor. Onun için bu alanda bir, e, aküden direkt akım alabilmek için bir çıkış vermem gerekiyordu. Burayı yüksek akım gerektiren durumlarda kullanacağım. Şimdi cihazın ön tarafına bakalım şimdi. Evet, cihazın ön tarafı. Burada ön paneli bu şekilde bir yerleşim yaptım. Ee, tabii ki burada da bir, e, çıkış var. Bu çıkış M P P T'den bir çıkış olacak. Sigorta şalterimiz var ve cihazda bu şekilde yerleştirdim. Ee, arkadaşlar dileyen istediği gibi yerleştirebilir. Yani ben, e, kendi dizaynımı yaptım. İlla bu şekilde dizayn edilmek zorunda değil. Gene söylüyorum. Ve bu kısımdan da güneş enerjisi panellerine soketlerimizi yerleştirdik. Şimdi burada bazı arkadaşlar ya biz bunu normal kablolarla yapsak ne olur gibi, e, şeyler söylediler. E, şimdi bu burada kesinlikle arkadaşlar bu soketler contalı özel soketlerdir. Bu iş için yapılmışlardır ve dünyanın neresine giderseniz gidin, e, güneş enerjisi panellerine bu soketlerle girilip çıkılıyor ve bu kablo kullanılıyor. Dolayısıyla bu standartizasyonu sağlamak için bu ürünleri kullanmak gerekiyor. Burada masraftan kaçırmamak lazım. Çünkü yüksek akımların e, kullanıldığını düşünecek olursanız herhangi bir ark yapma durumunda yangın bile olabilir. Ve ayrıca bu bağlantıları e, yaparken arkadaşlar hata yapmaya engel olan bir yapısı var. Yani artı ve eksi soketler birbirlerinden farklı yapıdalar. Yani yanlışlıkla bir e, farklı bağlantı şekli yapma imkanınız yok. Şimdi bunu nasıl yapmışız? Burada altı noktadan bağlantı yapılıyor. Bu altı noktadan bağlantıya bakalım. Çakmak çıkışı. Bu kısımda demin de gösterdiğim gibi şalter var. Şalter M P P T'ye girerken artı üzerinden konumlandırıyoruz. E, güneş enerjisi panelleri de bu şekilde oluyor. Zaten M P P T e, cihazın üzerinde neyin nereye bağlanacağı gösterilmiş durumda. Yani pek karıştırma olasılığı yok. Güneş enerjisi ve kutupları, akü ve kutupları ve çıkış buradan yapıyoruz. Yani çıkış çakmak soketimize artı ve eksinin bağlantı şekli de burada gene görünüyor. Evet, bütün bağlantıları yaptıktan sonra artık cihazı kapatabiliriz. Akünün oynamaması için kutunun içinde papuçlar yerleştirdim. Gene aynı şekilde eğer aküyü böyle bir kutunun içine tasarlayacaksanız mutlaka akünün oynamaması için papuçlar yerleştirmeniz gerekiyor. Ben bunları tahtadan yaptım. Yani plastikten, lastikten vesaire yapılabilir. Şimdi kutuyu topladık. Henüz bir güneş enerjisi bağlantısı yapmadan ilkin cihazı çalıştırmamız gerekiyor. Bakalım aküyle e, bağlantıyı yaptıktan sonra nasıl görünecek. Şimdi arkadaşlar tabii burada bir şey söylemeyi belki unutmuş olabilirim. Bu cihazların zaten kendi kullanım kılavuzlarında da belirtildiği gibi cihazı ilkin aküye bağlamak gerekiyor. Yani böyle bir kutu yapmadan M P P T cihazınızı aldınız, deneyeceksiniz. Aküyü tanıması anlamında ve enerji alması anlamında ilk olarak güneş enerjisi panellerine değil aküye bağlıyoruz. Şimdi çalıştırıyorum. Evet, ekran açıldı. Evet, şu anda sistemin ısısını burada gösteriyor. yirmi iki derece. Burada aşağıda bir, bilmiyorum görünüyor mu? Biraz daha yaklaşarak göstereyim. Bir sensör var. Ortamın ısısını gösteren e, verileri bu sensör sayesinde topluyor. E, burada akümüzün şu andaki voltajını görüyoruz. on iki nokta altı. Şimdi Bir kademe üst ekrana çıktığımızda artı tuşuna basarak herhangi bir güneş enerjisi bağlantısı olmadığı için akım girişimiz yok. Burada şu ana kadar kullanılan enerji miktarını gösteriyor. Bizim şu anda şu kısımda panelleri bağladığımızda akımı görmemiz gerekiyor. Şimdi panelleri bağlayalım. Paneli ben şöyle hazırladım şuraya. Tek bir panel bağlantısı yapacağım ve kullanacağımız kablo da bu. Şimdi güneş enerjisi paneline pozisyon verdim. Tam güneşe uygun bir açıya getirdim. Tek bir tane bağladım. Bağlantımız ve bağlantımızdan sonra evet burada bir nokta üç amper şu anda akıyor ve giderek düşüyor. Neden düşüyor? Çünkü akü zaten dolu. Akü ilk anda boş olsaydı eğer dört beş ampere kadar, iki panelle ben dört beş ampere kadar güneş enerjisi panellerinden akım geldiğini deneyimledim. Akü dolu olduğunda akım düşüyor. O yüzden siz de kendi cihazınızı yaptığınızda eğer akünüz doluysa neden yüksek miktarda akım çekemiyorum diye düşünmeyin. Eğer akünüz doluysa sistem zaten akımı kesiyor. Yani kademeli olarak akü doldukça şarj akımı da düşüyor. Evet arkadaşlar, artık bu sistem kullanıma hazır. Doğada çok rahat bir şekilde e, kullanabiliriz. E, M P P T cihazın üzerindeki U S B girişlerinden e, cihazlarımızı gayet e, rahat bir şekilde güneş enerjisine bağlıyken ya da değilken şarj edebiliriz. E, gayet güzel, kullanışlı bir sistem oldu. Tabii piyasada e, böyle e, powerbankler yapılmış, satılıyor. Mesela işte e, Anker'in powerbankleri var. Yaklaşık on beş ile otuz bin lira civarında bir fiyat aralığında satılıyor gücüne göre. Burada tabii lityum demir fosfat aküler kullanılmış. Lityum demir fosfat aküler hafif aküler. Yani eğer bütçeniz buna el veriyorsa böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben tabii burada normal jel akü kullandım. Gayet de memnunum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere.